Merhaba arkadaşlar. Size Hollanda seyahatimle ilgili faydalı olacağını düşündüğüm bilgiler vermek istiyorum. Amsterdam tam bir bisiklet cehennemi. Her yerde bisikletli insanlar var. Arabadan çok bisiklet kullanıyorlar. Zaten tam bir kanal şehri. Her yerde kanal. Oradan oraya, buradan buraya kanal, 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 kanal manyağı oluyorsunuz. Öyle bir şehir. Ama insanlar da eğlenmeyi, yaşamayı da seviyorlar. Değişik bir tarzları var. Bizim gibi dertleri yok. Günlük dertlerle ilgileniyorlar. Bu akşam ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nerede kalacağız, kiminle sevişeceğiz gibi bir takım dertleri var. Bizim de 3 yaşındaki çocuk bile günlük ekonomik krizle boğuştuğu için okuma yazmayı öğrendikten sonra sorduğu ilk soru ne olacak bu memleketin hali oluyor tabii ki. Ama onların öyle bir dertleri yok. Siz de öyle bir kafa dağıtmak, o dertlerden kurtulmak isterseniz 3-5 günlüğüne Hollanda'ya, özellikle de Amsterdam'a kesinlikle gitmelisiniz. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ben gayet eğlendim. Size de tavsiye ederim. Elbette ki amacım her Avrupa gören Türk vatandaşı gibi abi onlar çok iyi veya biz buralarda yaşamıyoruz mantığı vermek değil ama hayata bakış açılarını ve bizimkini özetlemek istedim. Duymuşsunuzdur zaten, Amsterdam özgürlükler şehri olarak biliniyor. Şehre ilk adım attığınız andan itibaren zaten yoğun bir kokuyla karşılaşıyorsunuz. O kokunun ne kokusu olduğu malum. Kafe shoplar var. 15 euro civarında bir maliyetle otlardan alıp içebiliyorsunuz. Genelde de denemek isteyen Avrupa'nın farklı şehirlerinden gelen insanlar oluyor zaten oralarda. Kafa yapmak, uçmak istediğini zannediyor. Daha doğrusu uçtuğunu zannediyorlar. Paramız çok, nasıl harcayacağız falan diye düşünen gençlerin uğradığı yerler denenebilir. Onun dışında da bir de malum bekar erkekler için özellikle. Gerçi bekar evli fark etmiyor. Kadınların da çok gezdiği bir yer var. Red Light District diye bir nokta. Malum kırmızı noktalı bir sokak. Erkekler, bekar erkeklerin çok büyük işler yapabileceği yerler. Yani herkese göre ortam var. Evli erkeklerin de övündüğü yerdir. Ah ben bir bekar olsam buralarda neler yaparım diyeceği yer. Parasını verip çok değişik bir anlar yaşayabiliyorsunuz. Özgürlük anlamında böyle yaşıyorlar. Ama farklı tabii ki barları, eğlence ortamları da güzel. Kütüphaneleri, otantik müzeleri, özellikle Van Gogh'un çok fazla eserinin olduğu bir şehir. Çok eğlenceli o anlamda, hani kültür sanatı seviyorsanız, yok abi benim işim yok kara kız derdindeyim <laughs> diyorsanız onun için de uygun bir yerler var.
Özellikle cumartesi ve pazar günleri, hatta cuma günü de dahil hafta sonu akşamları yoğun kalabalık oluyor. Avrupa'nın farklı şehirlerinden insanlar da geliyor. Genelde genç insanlar bunlar tabii ki. İşte kırmızı noktalı sokaktan <laughs> geçiyorlar. Biraz bir şeyler içip kafa yapıyorlar. Bir şeyler yaşıyorlar. Sonra barlara gidiyorlar. Barların ortamı da çok eğlenceli ve kalabalık. Yoğun bir Türk nüfusu da var. Türk turistler de var. Özellikle karı kız düşüneceğini düşünen herkesin, her Türk'ün gittiği <laughs> barlarda çok fazla Türk'le karşılaşabiliyorsunuz. İster kız olsun, ister erkek olsun. Yani karı kız diyoruz ama erkek düşürmeye gelen kadınlar da var. Ben gördüm en azından. Vardı öyle kendi aralarında konuşan sarışın mavi gözlü erkek avına çıkmış Türk ablalarla da karşılaştım ben. Sokaklarda, farklı ortamlarda değişik müzikler, değişik gösteriler falan da yapılıyor. Güzel etkinlikler var. En azından bana denk geldi. Adam piyano getirmiş, piyano çalıyordu. Dinlemenizi isterim. Hafta sonu barlar çok kalabalık. Özellikle dediğim gibi karı kız avına çıkanlarla dolu. Yaş fark etmeksizin. Yaşlı genç herkesin olduğu, hatta evli bekar herkesin olduğu yerlerde. Amsterdam fiyat olarak bir tık daha pahalı olabilir diğer Avrupa ülkelerinden. Ama genel olarak orta standartta bir bira 3-4 euro civarında bu barlarda. Tüm Avrupa şehirlerinde olduğu gibi Hollanda'da çok iyi bir tren ağı var. Çok farklı şehirlere gidebiliyorsunuz. Zaten şehirlerin hepsi küçük Hollanda'nın, birbirine yakın. Ama tren ağı da çok iyi. Çok hızlı, 20 dakikada bir her yere tren ağı var. Çok farklı şehirlere gidebiliyorsunuz. Amsterdam'da da hava soğuktu ama diğer şehirler daha soğuk. Rotterdam özellikle buz gibi, denize çok daha yakın olmasından dolayı galiba. Tam nedenini bilmiyorum ama aşırı bir soğuk şehirdi. Götünüzün donmaması için sağlam giyinmenizde fayda var giderken. Veya benim param çok, alışveriş de yaparım diyorsanız zaten <laughs> alabileceğiniz çok yer var. Fiyatlar tabii ki Türkiye'ye göre bir tık daha yüksek. Yeni bir rotada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.